Berenberg Capital Markets, Avrupa'nın ve dünyanın en eski bankalarından birisi olarak MicroStrategy şirketinin hisse senetlerinin halving ile birlikte artacağına dair bir rapor yayınladı ve önümüzdeki 4 ay içinde kripto rallisinin başlayabileceğini belirtti. 1590 yılında kurulan ve önemli bir Avrupa Bankası olan Berenberg Capital Markets, MicroStrategy şirketi ve kripto piyasası hakkında bir rapor hazırladı. Bankanın Amerika Birleşik Devletleri medyası The Block'la paylaştığı raporda MicroStrategy şirketine özel bir vurgu yapıldı. Banka, yazılım şirketinin hisse senedi performansının şirketin sahip olduğu 150 bin BTC tarafından belirlendiğini ifade etti ve genellikle halving öncesi rallilerin görüldüğünü belirtti. Eğer daha önceki 3 halvingde yaşanan ralliler burada da tekrarlanırsa önümüzdeki 4 ay içinde halving öncesi rallinin başlamasını bekleyebiliriz. Ayrıca halving sonrasında da bir rally olacaksa ve bu rally öncekilerle benzer bir sürede gerçekleşecekse bu rallinin 2025 Ekim ayına kadar devam etmesini bekliyoruz açıklamasında bulundu. Raporda ayrıca MicroStrategy hisselerinin Bitcoin fiyatıyla %0.9 oranında korele olduğu ve bu nedenle güçlü bir rally durumunda hisse fiyatlarının bu trendi net bir şekilde takip edeceği belirtildi.